Kostakali Zeybeğini işleyeceğiz. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve... Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar, ben Yasin. Biliyorsunuz ki uzun zamandır herhangi bir eğitim videosu atmamıştım. Bugün sizlerle birlikte uzun soluklu bir video olacak. En son zeybek eğitimimizde Kerimoğlu Zeybeği'nde kalmıştık. Bugün sizlerle beraber Kostakali Zeybeğini işleyeceğiz. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. İsterseniz direkt videomuza geçelim. Haydi bakalım, buyurun. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım. Sizlere zeybeğimiz hakkında kısa bir bilgi vereyim. Kostakali zeybeği İzmir Menemen yöresine aittir. Ayrıca dokuz dörtlük bir ritmi sahiptir. Hem gösterişli hem de oynarken zevk veren güzel bir zeybek oyunumuzdur. Öncelikle ne yapıyoruz? Tabii ki diğer zeybeklerde de olduğu gibi hazır duruşumuzu alıyoruz. Hazır duruşumuzu aldık. Hazır duruşumuzu tekrar hatırlatalım. Ayaklarımız omuz hizasında açık. Kollarımızı ise şu şekilde yanlara doğru açıyoruz. Buna hem efe duruşu hem de hazır duruş diyoruz. Öncelikle hazır duruşumuzu aldım. Şimdi yerimizde sabitiz. Sol ayağımız sabit. Sağ ayağımızı ben iki üç dediğimde hemen sol ayağımın yanına sert bir şekilde basacağım. Gösteriyorum. iki üç bir. Tekrar gösteriyorum. Hazır duruştayız. iki üç bir. Tabii bunu yaparken ne yapıyoruz? Burada kol hareketimiz de var. Kollarımı ayağım sol ayağımın yanına giderken sağ kolumu üstten, sol kolumu ise şu şekilde alttan getiriyorum. Yani izleyelim. bir. Gördüğünüz gibi ne oldu? Sağ kolum üstten geldi. Sol kolum ise bu şekilde aşağıdan geliyor. Bunu yaparken şunu yapıyorum. Biri yaptık. Biri yaptıktan sonra bir ve iki ve. Hazırdayız. bir ve iki ve. Peki bundan sonra ne yapıyoruz? İzleyelim. Biri yaptık. bir ve iki ve. Yani ne yapıyorum? birin V'sinde kollarımı yavaş bir şekilde açıyorum. Ardından ikinin V'sinde tamamen birden açıyorum. Sağ kolum sağ altta kalıyor. Sol kolum ise sol üstte kalıyor. Buraya kadar tekrar gösteriyorum. Hazır duruştayız. iki, üç. bir ve iki ve. Gördüğünüz gibi kollarım şu şekilde yüzümün hizasından gidiyor.
Geldi buradan. Yüzümün hizasından iki V'de açıldı. Tekrar gösteriyorum. Hazırdayız. iki, üç. bir ve iki ve. Bundan sonra ne yapıyoruz? İzleyelim. Şimdi sağ ayağım önde, sol ayağım gördüğünüz gibi sağ ayağımın arkasında kalıyor ama biraz daha çaprazda. iki V'de kollarımı açtığımda aynı anda da sol ayağımı kaldırıyorum. Buraya kadar tekrar gösteriyorum. Buradayız. bir ve iki ve. Ne oldu? Sol ayağımı burada kaldırdım. Tekrar yapalım buraya kadar. Hazırdayız. iki, üç. bir ve iki ve. Şimdi sol ayağımı kaldırdım. Tabi burada ilk çalışmalarda dengede durmak zor olabilir. Ama yapa yapa alışacaksınız. Burada kaldık. Bundan sonra ne yapıyorum? üçte sol ayağımı sert bir şekilde yere vuruyorum. üç. Tabi bunu yaparken aynı anda iki kolumu da birden şu şekilde bacaklarıma vuruyorum. Yani tam olarak bacağımızın yanına, baldırlarımıza vuruyoruz. Hep beraber yapalım şimdi. Hazırdayız. iki, üç. bir ve iki ve üç. Gördüğünüz gibi ne yaptım? İki elimle birden yanlarıma vurdum. Tekrar yapalım buraya kadar. Hazırdayız. iki, üç. bir ve iki ve üç. Bundan sonra ne yapıyoruz peki? Hemen gösteriyorum. Şimdi sağ ayağımız önde. Bunu yaptıktan sonra sağ ayağımı gergin bir şekilde açıp sol ayağımla omuz hizasından biraz daha geniş olacak şekilde sert bir şekilde yere bırakıyorum. Buraya kadar tekrar gösteriyorum. Hazırdayız. iki, üç. bir ve iki ve üç ve dört ve. Yani dört V'de tam olarak burada olmamız lazım. Tekrar gösteriyorum. Hazırdayız. iki, üç. bir ve iki ve üç ve dört ve. Bundan sonrası çok basit. Burada kaldık. Şimdi sağ elimizi biraz daha yakınlaşayım. Sağ elimizi şu şekilde silah gibi yapıyoruz. Yapın şöyle silah gibi. Evet.
Şimdi bunu yaptıktan sonra sağ elimi şu şekilde kendime doğru geriyorum. Yani bunu gererken göğsüme doğru getiriyorum. Gerdim. Geldikten sonra beş V'de dizimi, sol dizimi şu şekilde hem silah atar gibi vuruyorum hem de dizimi yere vuruyorum burada. Buraya kadar tekrar yapalım. Hazırdayız. iki, üç, bir ve iki ve üç ve dört ve beş, bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve. Gördüğünüz gibi ne yaptım? beşte elimi şu şekilde gerdim. Ardından beşin V'sinde dizimi vuruyorum. Bunu yaparken ne yapıyorum? Sol dizimi şu şekilde yere vuruyorum. Aynı anda da elimdeki silahı sanki silah varmış gibi gerip birden atıyorum. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz peki? Hemen gösteriyorum. Burada kaldık. Şimdi altı V'de elimi tekrar şu şekilde geriyorum. Bunu gererken çok değil biraz kalkıyorum. altı V. Şimdi yedi V'ye geçerken tekrar vuracağım. yedi V kalkıyorum. sekiz ve dokuz V. Şimdi altı V'den olan bölümü tekrar gösteriyorum. Geldik. Elimizi gerdik. İkinci kere vuruyoruz. yedi ve sekiz ve dokuz ve gördüğünüz gibi kalkarken ne oluyor? Ayağım burada, sol ayağım kalkarken şu şekilde sol elim de aynı anda bizimle kartal duruşuna geçiyor. Sol ayağım yerine geldi. Ellerimi şıklattım ve yavaş bir şekilde indirdim. Şimdi buraya kadar yaptıklarımızı ritimle birlikte beraber yapalım. Hazırdayız. Sayıyoruz. iki, üç. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve gördüğünüz gibi ne yaptım? dokuz V'de tekrardan hazır duruşa geldik. Şimdi bu yaptığımız hareketleri hep beraber müzikle yapalım.
Evet arkadaşlar, bugün Kostakali Zeybeğimizi işledik. Videonun sonuna geçmeden önce sizlere bir ürün tanıtmak istiyorum. Kişiye ve çiftlere özel karikatür biblo yapıyoruz. Gördüğünüz üzere sadece başınızın net çıktığı bir görseli atıyorsunuz. Ardından biz bunu tasarlıyoruz ve ahşap üç milim M D F üzerine basıp sizlere kargoluyoruz. Şöyle göstereyim. Karikatür baskı hesabından veya benim hesabımdan karikatür biblo siparişi verebilirsiniz. Tekrar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.